Bugün İstanbul'un fethinin 558. yıl dönümü. Fetih çeşitli etkinliklerle kutlandı. Ama kutlamalara damgasını vuran İstanbul'un en yüksek tepesinden atlayan paraşütçülerdi.
İstanbul'un fethi yıllardır böyle kutlanır ama bu yıl bir yenilik getirildi. Avrupa'nın en yüksek binasına çıkan paraşütçüler fethi 236 metreden aşağıya atlayarak kutladılar. İstanbul fethedilirken Ulubatlı Hasan surların en yüksek noktasına sancağı dikmişti. Bundan esinlenen paraşütçüler de fethin 558. yılında İstanbul'un en yüksek noktasından atladılar.
Böyle anlamlı günlerde atlamayı seviyoruz.
Turkey. 3, 2, 1.
Farklı ülkelerden 19 paraşütçü bir araya geldi. Son hazırlıklar tamamlandı ve kendilerini boşluğa bıraktılar.
Çok iyi.
Süper güzel. The wind is a little bit strong. Rüzgar var ama 5 second sonra hiç problem. Tamam.
Bence çok harika. Onların yerinde olmak isterdim.
Onların yerinde olsaydım keşke ya. Korkardım.
Çılgınlık tabii, ben de şaşırdım. Tesadüf geçiyorduk yani karşılaştık. Ama çok güzel bir şey.
Kimileri için çılgınlık ama onlar cesaretli. Çılgınlıklarını bir de kameraya kaydediyorlar.
İstanbul güzel mi?
Oh, daha güzel, en güzel, en güzel. Ben İstanbul'u seviyorum. Türkiye seviyorum ama İstanbul yine çok güzel.
Birçoğu söyledi, İstanbul'da atlamak onlar için farklı bir deneyim çünkü manzarasına hayran kaldık dediler. Bakın bu da başka bir kask. Onun üzerinde de handicam var. Uçarken bir taraftan da kayıt yapmışlar. Şimdi izleyecekler, eşsiz manzarayı bir kez daha doyasıya görecekler.
From Australia.
Burası da Belgrad Kapı. Paraşütçüler İstanbul'un en yüksek yerinden atlarken onlar da fethi yeniden canlandırdı. Mehteran hücum marşını çaldı. Bir yandan top, diğer yandan dua sesleri yükseldi. Yeniçeriler ellerinde kılıç ve mızraklarla hücum ettiler. Ve zafer anı. Önde Fatih Sultan Mehmet, yanında hocası Akşemseddin. Fetih kutlamaları gece de çeşitli etkinliklerle devam edecek.